Selamlar arkadaşlar. Yeni yılda da her zaman olduğu gibi Luna Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Birkaç önemli olay, gelişmeler var. Bunların detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunun öncesinde videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımıza da katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ve ekstra olarak her zaman da bahsettiğim gibi MEXC Global'in bizlerin kanalımıza sunduğu özel avantajları, e, açıklamalar ve yorumlar kısmında davet bağlantısı var. Buradan kayıt olarak ve K Y C doğrulamasını yaparak on dolar hediyenizi alma imkanınız var. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki link ile kayıt olabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar son iki üç gündür üç sıfır on dört on beş civarlarında seyrettiğini görürüz. üç sıfır on dört bin sekiz yüz bantlarında şu an Luna Classic devam ediyor. yirmi dört saatlik hacim her zamanki gibi düşük durumda. E, tabii ki beklentiler dört beş Ocak civarında tekrardan Luna Classic hacminin her borsada yükselmesi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Noel, yılbaşı e, dolayısıyla genel kripto piyasasında bir hacimsizlik söz konusu. E, bundan kaynaklı e, fiyat düşüklükleri, oynaklıkları pek gerçekleştirilmiyor diyebiliriz. Yatay kanalda çoğu coin seyrediyor. Luna Classic yakımlarına baktığımızda da arkadaşlar otuz yedi milyara yakın bir yakım söz konusu durumda ve bildiğiniz üzere bunun yirmi milyarın e, yakın kısmı da Binance borsası tarafından gerçekleştirildi. Binance'ın Luna Classic desteği fazlasıyla iyi. Ancak bildiğiniz üzere Binance'in e, geliştirmeler nedeniyle e, ocağın pardon Mart'ın birine kadar yakımları durdurduğunu söyleyebiliriz. Mart'ın birine kadar yakımların genel olarak bireysel ve doğrulayıcıların yakımlarıyla devam edecek gibi gözüküyor. E, tabii ki büyük bir yakım gelmese de yakımların çabası e, bize ufak ufak gelecektir diyebiliriz ve Luna Classic geliştirmelerin, gelişimlerinin başarılı bir şekilde tamamlanmasının ardında, e, ardından da Binance'in de yakıma katılarak daha iyi bir yere gelmeyi bekliyoruz arkadaşlar. E, tabii ki ekstradan da şöyle bakacak olursak sorumluluk almak budur. Terra Classic'te bir iş ortaklığı ve bir doğrulayıcı olarak Alnos'a sahip olmaktan gerçekten gururlu ve alçak gönüllülük diyerek Terra Vita'nın Alnos'a desteği var. E, tabii ki Alnos'un da güzel yakımları gerçekleştirildi. Bunlar da önemli ve kom- doğrulayıcıların komisyon oranlarının artacağını söylemiştik arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere bazı ilk üçteki doğrulayıcıların oy gücü fazlaydı. Bunun da eşit oranda dağıtılması için bir çaba söz konusu durumda. E, tabii ki oylamanın eşit olarak dağıtılması bizim için e, gelen teklifleri daha iyi değerlendirme fırsatı yaratacağını da biliyoruz. E, tabii ki Edward Kim'in de buna benzer çalışmalarının olduğu söz konusu durumda. Hep beraber birlikte bekleyip bunların detaylarını öğrenebiliriz.
E, LUNC'tan da açıklamaları var arkadaşlar. Binance ve C Z'ye seslenmiş burada. Luna etiket uyarının kaldırması zamanı diyerekten belirtilmiş durumda ve S B F Alameda'nın U S T saldırısı gerçekleştirdiği ve denetimin Do Kwon'un altından tamamen adını tamamen temize çıkardığı açık bir şekilde belirtiliyor diyerekten, e, belirtmiş durumda burada arkadaşlar. E, tabii ki bunda da ne tür hamleler gelecek, bunları da bekleyip göreceğiz. Do Kwon'un, Terraform Labs'in hamleleri, Binance ve C Z ile ortak bir hamleleri gelme ihtimali var mı? Bunlar da akıllardaki soru işaretlerinden bir tanesi. Çünkü arkadaşlar iki bin yirmi üçün ortalarına doğru Luna Classic'teki önemli hareketlenmelerin olacağı çoğu kişi tarafından söyleniyor. E tabii ki söylenti olarak kalmayıp çalışmaların da yapıldığını görmek bizleri tatmin ediyor diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçe girdikten sonra da hepimiz Luna Classic ile bir doları hak ediyorsunuz diyerekten bir dolar söylentileri tekrardan gündeme gelmeye başladı. Bu da bizler için önemli arkadaşlar. Ekstra olarak da şunu söyleyelim. E, Luna Classic topluluğu on Mayıs'tan beri orijinal Luna Classic mi-, muhabirlerinden biri olarak, e, en iyi topluluk, olgusal ve eğitici içerik getirmek benim için onurdu diyerekten The Millennial Market'e de paylaşımı var. Ve iki bin yirmi üç için doğrulayıcılarımızın, e, topluluk doğrulayıcılarımızı başlatacağımızdan duyurmaktan mutluluk duyuyorum diyerekten, e, açıklaması söz konusu. Bu açıklamalar da bizler için önemli ve son olarak en önemli konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Terra Casino'nun mega yanığa hazırlanmak diye bir söylentisi var. Yine toplu bir yakım gelme ihtimali var tabii ki. E, ya, akıllardaki bu soru işaretini çıkarmış durumda. Ancak tabii ki Terra Casino'nun, e, bu mega yanığının da çok büyük olacağını düşünmüyorum ama Luna Classic yatırımcıların akıllarında trilyonluk yakım mı geliyor tarzı bir söylem de var. Ancak ben bu tarz bir olayın olacağını zannetmiyorum. Terra Casino'nun, e, ufak çaplı bir yakım yapma ihtimali var. Mega yanığına aldanmamamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine haber ve gelişmeler oldukça yine sizlere detaylar aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar, M E X C borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. on dolar bak hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde beş M X Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. E, bu hediyenin on dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, e, yüzde on indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. M E X C borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak on dolar bakiye almayı unutmayın.